Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte dağa çıktık. Ee, dağda ne yapacağız? Aslında başlığa da yazdım, o kadar da sürpriz bir şeymiş gibi söylememe gerek yok. Arkadaşlar şu anda yanımda tam yüz tane çakmak var ve bu yüz çakmağı da bugün burada patlatacağım. Burada bir sürü çakmak var arkadaşlar. Bunların çoğu hala dolu çakmaklar. Yani bazıları boş ama diğer birçoğu hala dolu. Tam olarak yüz tane çakmak var. İçine ben birazcık da pamuk koydum ki hani e, ateşi daha gür yansın diye. Tabii ki de ben bununla yetinmiyorum. Ee, içine ayrıca kolonya dökeceğim ki e, daha kolay, daha çabuk harlasın, daha çabuk yansın diye. Ve içine e, ben birazcık bu kutuyu yani alüminyum folyoyla kapladım ki kutu yanıp dağılmasın. Bütün çakmaklar hep bir arada olsun diye. Hepsi aynı anda patlasın. Bir de şimdi birazcık da kolonya dökeceğim. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar kutunun altında bir sürü pamuk var. Ee, onlar iyice ıslansın, bütün çakmaklar iyice ıslansın ve hepsi beraber yansın diye kolonyayı da bol bol döküyorum. Bence bu kadar kolonya yeter. Evet, şu anda yanmaya başladılar arkadaşlar. Şu anda yanıyorlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Of. Of. Çok iyiymiş. Arkadaşlar siz bu deneyi lütfen hiçbir yerde denemeyin. Ee, burada ben tüm güvenlik önlemlerimi aldım. Ee, bir kuyu su var yanımda. Yani ne olur ne olmaz her ihtimale karşı e, bekliyorum. Hazırda bekliyorum. Ama güzel bir görsel şölen oldu ha. Hıdırellez! Lez!
Hıdrellez için çok yanlış zamanı seçtim. Of. Orada bir nitro patladı sanki. Söndürmenin zamanı geldi arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen siz bunu başka bir yerde, başka bir şekilde denemeyin. Ben tüm, tüm güvenlik önlemlerimi alarak geldim buraya. Ee, gördüğünüz gibi suyum yanımda. Her ihtimale karşı yanımda bir kuyu var zaten. Özellikle kuyu olan bir yer seçtim böyle bir şey yapmak için. Siz hiçbir yerde denemeyin. Güzel görsel bir şölen oldu. Ben de eğlendim aslında birazcık da. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.